Bilgi sahibi olmadan kültür sahibi olunamaz. Peki gerçek kültürlü adam kimdir? Gerçekten kültürlü adam, şimdi size vasıflarını sayacağım kişidir. Herhangi bir konuda, diyelim ki su, su dedim de diye başlayan bir cümle kurup, bir kahvehanede, bir okul kantininde, şuranın fuayesinde, işte beni beklerken şurada dışarıda, bak ya su dedim de diye başlayıp üç dakika su hakkında konuşabiliyorsanız sizin su kültürünüz vardır. Yani kültürün dakika cinsinden ölçüsü üç dakikadır. Su dedim de diye başlayıp elinize kalemi alınca hiç durmadan ve hiçbir fikri tekrar etmeden, aynı şeyleri tekrar tekrar söylemeden bir buçuk sayfalık bir yazı yazıyorsanız sizin su kültürünüz vardır. Bu da deneme. Ama eğer su, bak ben sana suyu anlatayım diye başlayıp on dakika su hakkında konuşabiliyorsanız yahut su hakkında bir makale yazıyorum, şimdi beni meşgul etmeyin diye başlayıp iki buçuk saat sonra sekiz sayfalık bir makale çıkardıysanız o zaman su bilginiz vardır. Bilginin dakika cinsinden ölçümü on dakika, kültürün üç dakikadır. Bilginin sayfa cinsinden ölçümü en az altı sayfa, kültürünki bir buçuk sayfadır. Bilgi vermek istediğinizde sizdeki birikim yetmeyecektir. Yani su hakkında bir makale yazacaksanız falancanın su hakkındaki kitabını görmek zorundasınız. Filanca ansiklopedinin su hakkında söylediklerine bakmak zorundasınız. Falanca araştırmacı su hakkında hangi tezi yapmış, onları görmek zorundasınız. Yani dipnot koyacaksınız. Bilimsel olan şey zaten dipnotlu olan şeydir. Bir makalede ne kadar çok dipnot var ise o kadar bilimsel olarak kabul edilir. Kültürel olan ise size göre olandır. Ben böyle düşünüyorum dersiniz. Bu da denemedir zaten. Kimse size hesap sormaz. Buradan gidince bir deneyin. Herhangi bir konuda üç dakikaya, hatta buradan çıkınca yolda giderken ben size üç dakikada şunu anlatacağım diye bir konuya başlayın. Bakalım anlatabiliyor musunuz?
Yapın bunu. Mesela hürriyet. Hürriyet kavramı üzerine ben sana üç dakika konuşacağım. Dakika tutun, üç dakika konuşabiliyor musunuz? Emin olun bir, birinci dakikada söyleyeceğiniz her şeyin bittiğini görürsünüz. Vatan benim için şudur diye başlayıp üç dakika konuştuysan vatan kültürün var. Yoksa vatan işte iki tane şiir, sonra başını kaşı, sonra iki cümle bitti. Yok, daha vatan kültürü sahip olmamışız. Peki bunlara nasıl sahip olunur? Herhangi bir konuda su, bayrak, vatan, kompütür, sunum, mikrofon, herhangi bir konuda bilimsel bir çalışma yaparsınız. on dakika konuşabilecek kadar bilgi edinirsiniz. Yahut beş sayfalık bir makale yazabilecek kadar araştırmalarınız çoğalır. Sonra bunu unutursunuz, unutursunuz, unutursunuz. Geriye üç dakika konuşabileceğiniz bir tortu kalır. İşte o kültürdür. Herhangi bir bilimsel araştırma yapmadan, herhangi bir şeyi bilimsel olarak öğrenmeden o konunun kültürü edinilmez. Bilmem bunu tekrar etmeli miyim? Önce bilgi edinilir, bilgiden unutursunuz, geriye kalana kültür denir. Kültürlü adam da şudur: hürriyet hakkında edindiği bilgilerden üç dakika, su hakkında edindiği bilgilerden üç dakika, uyuşturucu hakkında edindiği bilgilerden üç dakika. Yani onar dakikalık bilgilerden zihninde kalan üçer dakika. Bir sohbete başladığında, bak ben sana uyuşturucuyu ne demek olduğunu anlatayım diye başladığında, uyuşturucuyu anlatırken hürriyetten de dem vuruyor. Sudan da bahsediyor. Yani bütün o kültür malzemelerin hepsi şöyle birbirine geçerek sohbet ediyorsa, bu su, bu hürriyet, bu vatan, bu bayrak, bu işte kompütür, bu mikrofon, işte o zaman o adam kültürlü adamdır. İşte bunun için diyorum ki Türkiye kültürlü olduğunu zanneden cahiller cennetidir. Ben kendimi bunun içinde görüyorum. Onun için bunu ikincil kişi edasıyla söylüyorum. Kendimizi sorgulayalım lütfen.